Yavaş, dikkat et. Aa. Gel bakalım.
Nay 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 nay.
Gel bakalım. Koy bakalım peçeteyi.
Nay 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 nay.
Aferin. Buraya da bir tane peçete.
Nay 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 nay.
Aferin kızıma benim. Aferin ona.
Kolay gelsin.
Aa, anne gelmiş.
Anne!
Hoppa. Nasılsın?
Biz makarna yaptık.
Ha, öyle mi Neli?
Peynirli.
Elinize sağlık. Hoş geldin.
Peynirli değil mi hala?
Evet canımın içi. Rüyayı çok özledim. Kendimi yemeğe davet ettirdim Yasemin.
İyi ettin.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hadi oturalım. Her şey hazır, oturalım mı?
Sen onları ver bana.
Sağ ol.
Oturacak mısın? Sen mi oturacaksın?
Hadi geç yerine.
Kendim oturacağım.
Peki tamam, hadi geç bakalım. Aferin sana. Işık'ın doğum günü için ne hazırlıklar yapıyoruz bilsen.
Sürpriz bozulmasın da.
Bozulmaz, merak etme. Deniz belli etmeden onu pastaneye getirecek.
Onları ben üf diyeceğim.
Neden? Senin doğum günün değil ki. Teyzenin doğum günü. O yüzden mumları o üflemeli.
Biz Rüya ile konuştuk annesi. Senden ve babanızdan bir isteğimiz var.
Neymiş o?
Ver.
Hadi söyle.
Sen söyle.
Hayır, sen söyle.
Hadi sen söyle.
Sen söyle.
Ben kardeş istiyorum.
Artık zamanı değil mi?
Canım. <laughs> Canım bu öyle hemen karar verilecek bir şey değil ki. Önce bir düşünmek lazım iyice. Hem Rüya önce biraz büyüsün bakalım. Değil mi?
Hı hı. Makarnasını bitirsin büyüsün benim kızım.
Hadi afiyet olsun.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.